Merhaba arkadaşlar, FenBİL Akademi'ye hoş geldiniz. on birinci sınıf yazılıya hazırlık çalışmasıyla birinci sorumuzu çözmeyle başlayalım. Burada yarıçapları görüyoruz. Yarıçaplara göre sıralamamızı istiyor. Buraya baktığımızda on bir proton, bir elektron vermiş. Elektron sayısının ne olduğunu görüyoruz. on olduğunu görüyoruz. Bir elektron verince nötr atomlarda proton sayısı elektron sayısına eşitti. iki elektron verdiğinde de on. Baktığımızda buradaki atom ve iyonlar izoelektronik, yani elektron sayıları aynı. iki sekiz şeklinde yazdığımızda her üçünün de ikinci periyotta olduğunu görüyoruz. Çap konusunda şunu söylemiştik. Bir kardan adam modelimiz vardı. Şu kafa ve burun kısım ve gövde kısmından oluşuyordu. Yan yan, yani kafa kısmı bize neyi temsil ediyordu? Aynı periyodu temsil ediyordu. Yukarıdan aşağıya da aşağıdan yukarıyı da bize neyi temsil ediyordu? Grubu temsil ediyordu. Bunlar aynı periyotta olduğu için proton sayısına göre yazdığımızda on, on bir, on iki şeklinde proton sayısının arttığını görüyoruz. Yani kafa kısmından burun kısmına doğru çapın küçüldüğünü görüyoruz. O zaman en büyük çapa sahip olan neon, daha sonra proton sayısı on bir olan X ve Y. Böylelikle büyükten küçüğe yarıçapı ne yapmış olduk? Sıralamış olduk. İkinci sorumuza bakalım. X yirmi dört ve yirmi beş için doğru yanlışları doldurunuz demişiz. Şimdi yirmi dört özeldi bizim için. Küresel simetri olduğunu söylemiştik. Krom yirmi dörttü. O zaman yirmi dörde kadar açalım. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare, üç D dört şeklinde yazıyorduk. Bir elektron buraya zıpladığında aslında S iki ve D dört diye bitmiyordu. Bir elektron sağ tarafa geçtiği için S bir D beş şeklinde ne yapıyordu? Bitiyordu. Yani şu kısım bizim için hatalı. üç P altıdan sonra dört S bir ve üç D beş gelmesi lazım. Altta da bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare ve üç D beş şeklinde proton sayısı yirmi beş olan, yani nötr olduğu için elektron sayısı yirmi beş olduğu için elektron konfigürasyonunu rahatça yazabildik. üç D beşte bitiyor. Şimdi X'in son orbitali üç D dört ile biter demiş. Hayır, bakın ne ile bitiyor? üç D beş ile bitiyor. O zaman buradaki kutucuğa ne yazmamız lazım? Yanlış. X ve Y'deki L'si sıfır olanların elektron sayıları eşittir demiş. L sıfır ise S orbitaliydi. L bir ise P'ydi. L iki ise D'ydi. L üç ise F orbitaliydi. S dediği için bakın elektron sayıları eşit mi bakalım. Şöyle renkli bir kalem alayım.
Renk alalım. S'e bakıyorum, iki elektron, dört, altı, bir de burada bakın kaç elektron oldu S'te? yedi. iki, dört, altı, sekiz. Bakın S'te sekiz elektron var. O zaman eşittir olmuyor. Buradaki ifadede yanlış olduğunu görüyoruz. Y'nin M L'si sıfır olanların elektron sayısı X'in M L'si sıfır olanların elektron sayısından farklıdır demiş. Burada M L'si sıfır olanları saymamıza gerek yok. Zaten fark bakın belli. dört S bir, dört S kare. Buradaki M L sıfırdı. Buradaki orbitalde bir tane elektron varken bakın buradaki orbitalde iki tane elektron var. Yani X yirmi dört ile yirmi beşin M L'si sıfır olanların elektron sayıları farklı olduğunu görüyoruz. Buradaki ifade de doğru bir ifadedir. Üçüncü sorumuzda iyonlaşma enerjisi ile ilgili. Bakın burada X'te üç defa iyonlaşmış. Dördüncü kez iyonlaşamamış çizgi koymuşuz. Demek ki X'in üç elektronu varmış. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. üç elektronu varsa proton sayısında ne olduğunu söyleyebiliriz. üç olduğunu söyleyebiliriz. Burada proton sayısını sormuş. üç. Y'de bu geçerli değil bakın. dört defa iyonlaşmış. Bundan sonra da iyonlaşmış olabilir. Bilemiyoruz. Bir çizgi görmüyoruz. O zaman e, burada çap ile ilgili yorum yapabiliriz. Nasıl? E, en büyük artışın olduğu aralığa bakıyoruz. yedi bin dokuz yüzden sekiz yüze yüz artmış. sekiz binden yirmi bine çıkmış. En büyük artış miktarını bu aralıkta görüyoruz. iki ile üç aralığındaysa iki A grubu diye ifade ediyoruz. bin, iki bin, beş bin, beş bin elli. Yine en büyük artış nerede? iki A'da. O zaman bunlar X ve Y aynı grup içerisinde. iki A. İki ihtimal var. X, Y şeklinde olabilir ya da Y, X şeklinde olabilir. Burada da neye bakacağız? Enerjilere bakalım. Burada yine farklı bir renk alalım, turuncu alalım. Baktığımızda sekiz bin enerji verilmiş. Burada iki bin enerji verilmiş. X'e daha fazla enerji verilmiş. Demek ki X sağlammış. Ondan elektron koparmak zormuş. Bu yüzden X'in çapının Y'nin çapına göre küçük olduğunu söyleyebiliriz. Çap da aşağı doğru arttığı için X yukarıda, Y de ne olacak? Aşağıda olacak. Yani ikinci ihtimal bizim için yanlış oluyor. X'in çapı Y'nin çapından nedir diyoruz? Küçüktür diyoruz çünkü daha yukarıda. Enerjisi daha fazla. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda da altı çizili olan atomların yükseltgenme basamağı nedir diyor. Şimdi yük verildiyse yüke eşitliyorduk. Yük verilmediyse neye eşitliyorduk? Sıfıra eşitliyorduk.
Burada kırmızıyı alalım. Oksijenin yükseltgenme basamağı eksi iki. Bilinmeyeni x diyoruz. Bir tane N var. bir çarpı x, x. üç çarpı eksi iki, eksi altı. Yük verildiyse yüke eşitliyorduk. Eksi bir. X buradan ne geliyor? Eksi altıyı sağ tarafa attığımızda artı beş geliyor. Demek ki azotun yükseltgenme basamağı neymiş? Artı beşmiş. Buradaki kezzaba bakalım. Oksijen eksi iki, hidrojen ametallerle yaptığı bileşikte artı bir alıyor. Buraya da x diyelim. bir çarpı bir, bir. Yükle e, mol sayısını çarpıyoruz atomun. bir çarpı x, x. üç çarpı eksi iki, eksi altı. Yük verilmediği için sıfıra eşitliyoruz. X'i buradan yine bakın ne buluyoruz? Artı beş buluyoruz. Oksijen eksi iki. Potasyum bir A'da olduğu için artı bir. Manganı soruyor, bilmiyoruz. X dedik. bir çarpı bir, bir. bir mol mangan atomu var. Yüküyle çarpıyoruz. X dört çarpı eksi iki, eksi sekiz. Yük verilmediği için sıfıra eşitledim. X buradan artı yedi. Şimdi burada dikkat etmemiz gerekiyor. Kök verilmiş. Kök verildiğinde arkadaşlar ayıralım. Şuradaki iki yukarıya ne olarak geçecek? Artı iki olarak geçecek. Kalsiyumun altında gözükmeyen bir var. Bu da yukarıya anyon olduğu için eksi bir olarak geçiyor. Yani artık bunlar ne oldu? Birbirinden ayrıldı. Şimdi kloru inceleyebiliriz. Oksijen neydi? Eksi iki. Kloru da bilmiyoruz. Bize onu soruyor zaten. Altı çizili olan o. Şimdi burada e, buna X diyelim. Yani kalsiyumla artık işimiz yok. Bunlar ayrıldığı için X. E, X artı bir çarpı eksi iki eksi iki. Yük verildiği için neye eşitliyoruz? O yüke eşitliyoruz. Yani eksi bir. X buradan bakın ne geliyor? Bunu sağ tarafa attığımızda artı olduğu için artı bir geliyor. Klorun yükseltgenme basamağı da artı birdir. Evet, beşinci sorumuzda da nötron sayısı kırk olan bir element atomunun temel haldeki elektron dizilişi dört p beş ile bitmektedir. Buna göre bu elementin nükleon sayısı yani kütle numarası nedir? X atomunun demiş, buraya dikkat ediyoruz, iyon şeklinde değil. dört p beş ile bittiyse elektron sayısını bulabiliriz. bir S kare, iki S kare, iki p altı, üç S kare, üç p altı, dört S kare, üç D on, dört p beş. Elektronları sayalım. Şuraya kadar on, yirmi, otuz, otuz beş. O zaman elektron sayısını biliyorsam, atom olduğunu da biliyorsam çekirdek yükü de yani proton sayısı da otuz beştir. Nötron sayısı kırk olduğuna göre proton artı nötron toplamı bize nükleon sayısını veriyor. Yani cevabımız ne oluyor? yetmiş beş oluyor.
Orbitallerini enerji sırasına göre büyükten küçüğe doğru sıralayınız demişiz. Burada e, şunu söyleyebiliriz. N artı L, yani baş kuantum sayısıyla açısal kuantum sayısı toplamı büyük olanın enerjisi daha büyüktür. O zaman üç D için bunu düşünelim. Baş kuantum sayısı üç. L bir tarafa sıfır, bir, iki, üç yazıyorum. L sıfır ise S, L bir ise P, L iki ise D, L üç ise F orbitalidir. D olduğu için L'sini ne alıyorum? iki alıyorum. O zaman burası beş sayısını bize veriyor. iki P de bakın burada neymiş? birmiş. O zaman iki artı bir bize neyi veriyor? üçü veriyor. dört F'ye bakalım. Baş kuantum sayısı dört. F olduğu için L'si de ne oluyor burada? üç oluyor. Yani buradaki sayımız yedi. Baş kuantum sayısı dört. L sıfır. Burada da dört. O zaman enerji sırasına göre en büyük olan dört F büyüktür üç D'den. üç D büyüktür dört S'ten, küçük olan da hangisi oluyor? iki P oluyor. N artı L'si büyük olanın neymiş? Enerjisi daha büyükmüş. Aşağıdaki elektron konfigürasyonu verilmiş elementlerin grubunu ve periyodunu söyleyiniz demiş. Bakın sonu D ve F ile bitiyorsa B grubu, sonu S ve P ile bitiyorsa A grubu olduğunu söylemiştik. D ile bittiği için B grubu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Bunlarda şöyle bir şey yapıyorduk. dört S'ten öncesi bizim için önemli değildi. dört S'ten sonrasının üstlerini topluyorduk. iki ile biri topladım. üç B. Peki kaçıncı periyotta en büyük baş kuantum sayısı bize periyodu veriyordu? Dördüncü periyotdadır. Yine burada da aynı şekilde en büyük baş kuantum sayısı dört olduğunu görüyoruz. Dördüncü periyot. Burada sonu on tam doluysa yanındakine bakıyorduk. iki. D ile bittiği için ne diyorduk? B grubu diyorduk. Burada yine aynı şekilde D ile bittiği için B grubu. Üstlerin toplamını bize ne veriyordu? Grubu veriyordu. altı B en büyük baş kuantum sayısının da yine dördüncü periyot olduğunu görüyorum. M, S de bitmiş. Demek ki A grubu. Bir kere en büyük baş kuantum sayısı iki, yani bunlar ikinci periyotta. İkinci periyottakilerin üstünü topluyordum. bir var. bir, S de bittiği için A grubu. Burada da şuna dikkat etmemiz lazım. İkinci periyotta olduğunu görüyoruz. En büyük baş kuantum sayısı ikinci periyot. İkinci periyotların üstlerini toplamayı unutmuyoruz. Yani altı değil de üstlerin toplamı bakın ne oluyor? sekiz. P ile bittiği için A grubu. Şimdi burada dikkat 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 diyorum. Birinci periyot olması Doğru. Çünkü en büyük baş kuantum sayısı burada bir. Fakat buna iki A demiyoruz. Helyum sekiz biliyoruz ki nerede? E, helyum iki sekiz A'da. O zaman bu sekiz A grubu elementi olduğunu ezberlemiş oluyoruz. bir S kare iki A değildir, sekiz A'dır. Aynı grupta, aynı grupta A, B, C ametalleri ile ilgili ametalik özelliği en fazla olan B'dir. Şunu biliyoruz. Sağ ve yukarı doğru ametaliklik ne oluyordu? Artıyordu. O zaman en fazla ise B köşededir. Elektronegatifliği de en az olan C'dir. Yine elektronegatiflik de bakın sağ ve yukarı doğru artıyordu. O zaman C'nin de ne olması lazım? Solda ve aşağıda olması lazım. Aynı grupta dediği için e, o zaman solda değil de B en yukarıda olacak. Elektronegatifliği en azsa da en düşük olan en aşağıdadır mantığıyla C diyeceğiz. A da aynı grupta olduğu için nereye düşüyor? Ortaya düşüyor. Bunların asitlilik kuvvetlerini sıralayınız demişiz. Şöyle şurayı silelim. Asitlilik kuvveti hakkında şunları bilmemiz gerekiyor. Şöyle renkli bir kalem alayım. Sağ ve yukarı doğru şunu biliyoruz ki asitlilik artar. Neden? Çünkü ameteliklik artıyor. Ameteliklilik demek asitlilik demek. O zaman en asidik olan hangisi burada? Yukarıdaki olan. Yani bunların oksitlerinde de değişmeyecek. Oksitlerin olduğunu düşündüğümüzde en asidik nedir? B'dir. Daha sonra A'dır. En sonda C'dir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.